Arkadaşlar, belki de son vlogumuz olabilir. Şöyle güzel bir manzaradan herkese selamlar. Seyfe'den herkese selamlar. Hayırlı bir şey için Gazipaşa'ya doğru gidiyoruz. Umarım hayırlısı olur. Şuradan geçerken bile mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, motoru aldık. Muhteşem proje buydu. Dominar 250. Kuzenle geziyoruz. Manavgat'ta kuzenin yanına saptık. İbo Yamaha'yı görünce bizi hemen sattı. Manavgat'ta turluyoruz. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Mavinin akışına. Mavi moncuk mu bu? Moncuk mu boncuk mu ne bu? Kancık mı? Asit hayırlı olsun.
Sinyal minyal yanıyor.
EGM hayırladı zaten. <laughs> 1000 lira bir döşedi. Radara girmişiz.
1000 değil, altlarına girme, 950 lira.
950 mi? Erken ödersek 700 de bir de.